Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iki mega kutu açacağız. Ama daha dört kupa kasmamız gerekiyor. Çünkü ödül olarak kupa, ödül ne ya? Kupa, au, kupa, au, kupa yolu olarak dört kupa kasmamız gerekiyor ve Brawl Pass'ta mega kutu açmayı başarabildim. Alkış alalım kendimize. Arkadaşlar ben seneye Brawl Pass alacağım. Ne? Çünkü çok kolay. Buralı, bu şey Brawl Pass'ı bitirirseniz şimdiki Brawl Pass'ı geleceğe alabilirsiniz. Şu anda arkadaşım var. Rahatsız etmeyin. Tek oynayacağım. mister mister P değildi, yeni gelen muazzam bulduğumuzla. Abi bak bak. Şimdi ben yemin etmiştim ki taş alıp bula kostüm alacağım. Şöyle şu pis karaktere kostüm alacaktım. Supercell sağ olsun Bull'a getirdi. Başka bir karakteri getirmedi. Güzel oldu. Bir de arkadaşlar maalesef Dynamike'ın kostümü kalkıyor. Şu anda yok ama kalkma işareti vardı. Şuradan kalkan başka yok mu? Bu kostüm yakında Arif'ten kalkacak diyordu. Arkadaşlar yeni gizem çok yakında. Abi öyle bir gizem var ki kimse fark etmedi. Bu arada yeni Sprout geliyor. Sprout geliyor kostümü. Abi benim Sprout'um yok. Neden Sprout'un kostümü getirildi ki? Ama inşallah mega kutudan bir nalet olası Max çıkar. Nalet olası Allah belanı verdiğin Max çıkar be. Sprout'un çıkmasını istemiyorum. Allah belanı verdiğinin şeyin çıkmasını abi. Ben o kupa kasmam gerekiyor. Arkadaşlar ben noob gibi oynayacağım. Kusura bakmayın. Abi bu, bu kostüm getirildi ya. Muazzam oldu. Muazzam. Muazzam oldu abi. Başka karakter ba başka karakter iyi ki başka karakter olmadı. Aslında Rosa'ya da getirilirlerdi. Abi Rosa'nın kostümü yok. Farkında mısınız? Arkadaşlar yeni karakter çıkıyor. Bakın yeni karakter geliyor. İki gün sonra kostüm geliyor. Abi Rosa'nın kostümü yok. Rosa'ya bir kostüm getirin de. Lanet olası karakter birazcık güzel görünsün. Güzel. Bu arada saklanacağım arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemediğim için. Yoksa dalardım. Şöyle bir var. Abi kostüm abi git ya. Ee. Kostüm muazzam abi ya. Kostümden kendimi alamıyorum. Bir iki gündür oynayamadım güzelce olarak.
Şöyle şöyle. Abi nasıl buluyorsun sen beni? Abi ne yapıyorsunuz? Ortalık. Ortalık. Abi dört olayım, başka istediğim şey yok. Lan git sal peşimi. Lan sal peşimi. Sal lan peşimi. Lan. Abi dört olduk. Dört olduk çok şükür. İnşallah dört kupa gelmiştir. Yes be. Tam olarak istediğim şey. Bu arada Brawl Plus görevlerim yok. Lanet olsun. on üç bin kupa olduk. Kendimize bir alkış. Ama düşeceğiz. Abi nasıl yetkiye sahip değilim? Pamuk olarak ben nasıl sahip değilim ya? Kulübün başkanıyım lan ben. Kulüp oğlum Samet K'de çıkıp geliyor lan. Neyse alırız. Şimdi geldi, dil değiştirmeyeceğiz lan. Ne mutlu Türk'üm deyip açmaya başlıyorum lan. Ver lan bir karakter. Altı yazdı. Aksesuar çıktı abi. Yüzde yüz eminim adım kadar be. Son olarak kaçtım. Aksesuar çıktı. Rosa Max abi, Rosa Max. İkinci mega kutumuza geldik. Açtık. beş yazdı bu sefer be. Ama arkadaşlar çok ayıp ediyorsunuz. Neden mi? Buradan bir tanesini alacağız şimdi. Şimdi yirmi bir saat içerisinde bunlardan birini almamız gerekiyor. Poco'nunki bok gibi. Kardeşim de var. Combo çarkı daha iyi. Ve siz seçin arkadaşlar yorumlarda hangisini alayım diye. Siz seçerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bak bu gibi, bak bak böyle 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 seçeceksiniz. Yoksa gelip evinize dalacağım. Ben de kalacağım, evinize dalacağım. Şaka yaptım arkadaşlar, öyle bir şey yok. İki tane mega kutu açtık. Bir bok çıkmadı. Aksesuar dışında Rosa'nın aksesuarı. Onu da şimdi denemek istiyorum. Rosa Max abi. Rosa'nın her şeyi var. Bakın. Başka kim ki Max? Shelly. Bunlar bunlar hiç hiç. Bunlar profesyonel. Abi konuşamıyorum. Çok güzel abi bu kostümler. Dın dın. Şöyle devam edelim. Şimdi Rosa'nın ultisi az da olsa bir boka bir boka yaramıyor aslında. Ama çok bir boka da yarıyor. Anladınız mı? Bir boka yaramıyor ama çok da bir boka yarıyor. Anlayanlar aşağıda yazabilir. Ben kasten anlamadım. Kendi dilini anlamayan kişi olarak kayıtlara geçebilirim.
Dünya rekoru kırabilirim. Abi rahatlatıcı video değil mi? Rahatlatıcı video. Şöyle bir tane kuralım. Lan! Ama oraya niye gitmedi be? Şuraya da bir tane. Çok güzel oldu. Şöyle kimse artık beni göremez. Şey hayır git. Şuraya da bir tane. Bir tane buraya da. Ay çok kötü oldu abi. Boşluk var arasında. Ben ne yapıyorsun sen lan? Ben şimdi ölmemen gerekiyor arkadaşlar. Neden mi? Çünkü ben şey için kasıyorum. Sezon için. Abi ben beşliyim beşli. Şöyle bir noob nasıl bana dalabilir lan? Beşliyim oğlum ben lan. Bak ultini kırarım. Bak vallahi özel beş ararım. Lan biz burayı niye getirmedik be? Abi gitmiş benim şeyimden yararlanıyor köpek. Bam. Bam. Hop. Şöyle gidelim. Abi sıkıştırdık biz bunu, sıkıştırdık. Uf uf uf, Leon'a bak Leon'a. Leon sen ne atarlı çıktın kardeş. Abi hadi be, kupa kastık da ama ben böyle olmamasını istemiyordum be. Çok noob oynadım ya. Ya bu benim tarzım değil ya. Her yere yazdım. Üstünü sildim attım. Abi geliyor geliyor. Biz neden birbirimize daldık? Bak bana gelemez. Bak bana gelemez diyordum lan. Sen kimsin lan? Üç olduk. Abi ben nasıl o şey pemi alamadım? Allah hakikaten benim mallığım lan. Hakikaten ben malmışım. Neyse arkadaşlar, sezon için kastığımız kupalar. Böyle şimdi kulüp araya basıp bakalım Y B J'nin kulübüne katılabiliyor muyuz? Y B J. Ben de ah, şu şu galiba. Bu değil lan. Şurada zaten gözüküyor. Savaş liderlik tabloları. Yere abi yerel benim neden yerel F K lan? Yaman YouTube. Yamada YouTube ne lan? Şu ayarlardan konumumuzu Türkçe yapalım. T harfini bulabilirsek. Tonga, Tunus, Türkiye, T R. Hmm, şimdi liderlik tablosu, liderlik tabloları.
Godmagic T R ne lan? Y B C'nin kulübü dört. dörtte. Abi yirmi iki bin ne lan? Montajlar da vardı atmadıysa kulüpte en sonda zengin patch. Aa şeyimi de mi aldı? Oğlum Y B C yüksekti ya. Dur Y B C'yi de bulalım. Y B C adını değiştirdi galiba. Hmm. Yok bence değiştirmedi kan. Herkes Y B C bir şey, bir şey yazmış. Y B C. Oha abi Gali nasıl çıktı lan sana? Abi Gali nasıl çıktı be? Y B C yok. Abi Y B C kendi kulübünde. Aha buldum. Bu da Y B C'nin. Oha Galle var. sekiz. O, o abi bayağı güzel hesap ha. Yani bunları da beş yüz elli yapsaydın ya. Colt, sekiz bit, Nita ve Karlı. Valla adam hesabını. Abi bakın çılgın on beşi geçmiş. Gördüğünüz gibi bu da I D'si. I D'si nerede? Evet I D'sini görebiliyorsunuz. Y B C'nin I D'sini bulabildik. Ay bu ne? I found Goodman. Bu galiba şeyini değiştirmiş. Godmagic T R iki. Godmagic'e katılabiliyor muyum acaba? Abi bu da yirmi bin istiyor. Godmagic T R iki. Abi şöyle bir tane kulüp yok mu katılabileceğim? Güzel bir kulüp. Dünya Türkiye sıralamasında olan. Hyper şun var. Buna katılabilirim. Ama bu yüz. Oha. Hyper buna katılabilirim. Bu da yüz doksan. Bu kaç kişilik? yüz, yüz doksan sekiz Barış Pinar. Bol sohbetli. Abi nasıl şey yapabiliyor ya? Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. İki tane mega kutudan bir tane aksesuar çıktı. Hepinize iyi günler.